Azerbaycan 30 yıl Ermeni işgalinde kalan topraklarını büyük bedeller ödeyerek kurtarırken, yapılan ateşkes anlaşmasına rağmen saldırılarına ve provokasyonlarına devam eden Ermenilere Rusya'nın isteğiyle yardım ediyor. Rusya ile yapılan anlaşma kapsamında Rus gazının Azerbaycan üzerinden Ermenistan'a aktarılmasını sağlayan Azerbaycan, Ermenistan'a yapmış olduğu bu iyiliğe rağmen halen daha saldırılara ve provokasyonlara maruz kalıyor. Ermenilerin yaptığı saldırı ve provokasyonlara Rusya da ses çıkarmazken, Ermenistan Azerbaycan tarafından aylardır istenen mayın haritalarını da vermeyi reddediyor. 10 Kasım'da yapılan anlaşmanın ardından her türlü iyiliği yapan Azerbaycan bunun karşılığında sürekli kötülük görürken, Ermenistan'ın Azerbaycan topraklarına döşediği mayınlar nedeniyle 3 Azerbaycanlı gazeteci hayatını kaybetti. Azerbaycan Dışişleri Bakanlığı, Kelbecer'de mayın patlaması sonucu hayatını kaybeden gazetecilerle ilgili yaptığı açıklamada, Azerbaycan tarafının uluslararası arenada 1949 Cenevre Sözleşmeleri de dahil olmak üzere uluslararası insancıl hukukun ağır ihlaliyle Azerbaycan topraklarında kasıtlı ve büyük ölçekli kara mayınları sorununu sürekli gündeme getirdiğini belirtildi. Bölgedeki mayınların Ermenistan tarafından kasten yerleştirildiği aktarılan açıklamada, amaç, Azerbaycan tarafına mümkün olduğu kadar çok zarar vermek ve sivil nüfusun eve dönmesi için ek engeller oluşturmaktır. Bir grup Ermeni silahlı kuvvetinin Azerbaycan topraklarına Kelbecer yönüne girerken ve bölgede mayınlı yollara yönelik provokasyon yaparken gözaltına alındığını hatırlatırız. Bu, Ermeni tarafının hem askerlerin hem de sivillerin can ve güvenliğine yönelik ciddi bir tehdit oluşturmaya devam ettiğini ve bu nedenle bölgedeki durumu daha da kötüleştirdiğini bir kez daha göstermektedir. Ermenistan'ın bu davranışı bölgede barış, güvenlik ve işbirliğinin önünde büyük bir engel olmaya devam ediyor. Ermenistan, sivil Azerbaycanlıların görevlerini yerine getirirken kara mayınlarına maruz kalmasından sorumludur. Uluslararası toplumu, Ermenistan'ın kasıtlı olarak mayın dikme politikası da dahil olmak üzere uluslararası yükümlülüklerini büyük ölçüde ihlal etmesine göz yummamaya ve Ermenistan'ın uluslararası hukuk çerçevesindeki yükümlülüklerini yerine getirmesini talep etmeye çağırıyoruz. Azerbaycan kendi adına, barış ve güvenliği sağlamak için gerekli yasal önlemler de dahil olmak üzere uygun olan her şeyi alacaktır denildi. Turan Haber Ajansı Direktörü Mehman Aliyev, Ermenistan'ın mayınları harekattan sonra yerleştirilmiş olabileceğini söyledi. Azerbaycan'ın Ermenistan'dan mayınlı toprakların haritasını talep ettiğini, ancak Ermenilerin bunu reddettiğini, Azerbaycan Dışişleri Bakanlığı'nın bunu Avrupa Mahkemesi'ne taşıdığını aktaran Aliyev, Ermenistan'da yaklaşan parlamento seçimleri ne kadar zor olursa olsun, Paşinyan iktidarda kalırsa bu yöndeki sürecin değişebileceğini ve durumun değişebileceğini düşünüyorum. Ancak mevcut durumda herhangi bir adım atılabileceğini düşünmüyorum.
Bu nedenle, zaman alır. Soru şu ki, bu kara mayını baştan mı yerleştirildi yoksa daha sonra mı gömüldü? Çünkü birkaç gün önce bir grup Ermeni sabotajcının Kelbecer bölgesine mayın yerleştirdiğini öğrendik. Bir grup ordumuz tarafından etkisiz hale getirildi. Bu nedenle mayının ne zaman gömüldüğünü belirtmek gerekir. Aslında mevcut duruma baktığımızda Ermenilerin bu tür provokasyonlarının olacağını bilmeliyiz. Bu nedenle, sadece bunu göz önünde bulundurarak, tehlikeli alanlarda daha yoğun güvenlik çalışmaları yapmak önemlidir. Çünkü bu madenin daha sonra yola gömüldüğünden şüpheliyim. Çünkü gazetecilerimizin gittiği yol, çalıştıkları yoldur. Bu, gazetecilerimizin orada çalışmaması gerektiği anlamına gelmez. Aslında, bir savaş olduğunda gazeteciler oradadır. Mayınlar, gazeteciler ve siviller olabilir. Genel olarak, bu davalar iyi değil ve bir dereceye kadar Azerbaycan tarafında bir baskı şeklidir. Amaç, bu alanlarda ilerlemeyi önlemektir. Buna hazır olmanız ve harekete geçmeniz gerekir. Bu daha sonra döşenen bir mayın ise mesele daha da vahimdir. Bunun için düşmana karşılık vermeliyiz dedi. Rus tarihçi Oleg Kuznetsov, Ermenistan'ın Karabağ'a 30 yılda 5 milyon mayın yerleştirdiğini söyledi. Rus tarihçi, Ermenistan'ın mayın haritalarını verip vermemesinin durumu değiştirmeyeceğini belirtti. Bu kadar çok mayını haritalamanın neredeyse imkansız olduğunu belirten Rus tarihçi, askeri harekatlardan sonra Ermeni kuvvetleri alelacele Azerbaycan'ın farklı bölgelerini Laçin ve Kelbecer'i terk etti, mayın döşedi ve tabii ki hiçbir şey haritalanmadı. Ermeni ordusunun o iki hafta boyunca yerleştirdiği mayın sayısını tahmin edersek, 100 bin 200 bin civarında mayın olduğunu söyleyebiliriz. Bu nedenle Ermenistan mayınlı alanların haritalarını verse bile onlara güvenilemez. Her durumda, Azerbaycanlılar birer birer mayın bulmak zorunda kalacaklar diye konuştu. 44 gün süren savaş sırasında Ermeni ordusunun personel dahil birçok karargahının ve tüm belgelerinin Azerbaycan Silahlı Kuvvetleri tarafından yapılan saldırılarla imha edildiğini aktaran Kuznetsov, bu nedenle Erivan'da mayın haritaları olmayabilir. Ancak Ermeni tarafının bu konuda Azerbaycan ile işbirliği yapmaması ve bu konudaki tüm belgeleri sağlamaması, Ermeni askeri politik liderliğinin hala bozulmamış bir Ermeni ordusu yanılsaması ve yeniden kurulma ihtimali olduğunu göstermektedir. Amaçları intikam almak için savaşı sürdürmektir. Bu tür görüşler, Ermeni siyasi seçkinlerinin belirli bir bölümü veya ülke içindeki belirli gruplar tarafından desteklenmektedir. Bu gruplar savaş öncesi durumu eski haline getirmek istiyor dedi.